Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto kariyerinin tam on üçüncü bölümüyle karşınızdayız, karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Galatasaray maçını ve Bayern Münih maçını oynayacağız. Bayern Münih ilk maçta iki üç iki yenmiştik Amerika'da. Şimdi Amerika, Almanya'da. Şimdi Vodafone Park'ta oynayacağız. Arkadaşlar şimdi e, Vodafone Park'ta Galatasaray'a karşı oynuyoruz. Ligde, Süper Lig'de on dokuzuncu haftada. Acaba ne yapacağız Galatasaray'a karşı? Galatasaray bu formasını giysin. Biz de bu forması, formayı giyelim. Şimdi burada Alberto oynuyor. Tam kadroyuz. Icardi maça başlayacak. Vodafone Park'tayız. Icardi maçı başladı. Aksaka. Jackson Muleka. Lucas Torreira, Gedson Fernandes. A Torreira aldı. Icardi, Mario Icardi. Berkan Kutlu. Şimdi pasını verdi Mario Icardi. Hayır, hayır, hayır. Oh, harika aldık. Gedson Fernandes. Pasımızı verdik. Alexander Alberto. Şimdi Alexander Alberto gerçek hayatta tuttuğu takıma karşı oynuyor. Şimdi Alexander Alberto gerçek hayatta tuttuğu takıma karşı atamadı. Üst direkte patladı top. Abi nereye pas veriyorsun ya? Sen bir de pas verin mi Delali? Hadi. Şimdi Icardi geliyor. Icardi. Aksaka Ersin. Sonunda Ersin. Sonunda Muslera demek isteriz ama kalecimiz işte Ersin Destanoğlu. Ne olsun? Aksa kaldı. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Abdülkerim Bardakçı'da top şu an. Evet arkadaşlar şimdi Jackson Muleka faul yaptı. Mitchell faul yaptı. Hemen şöyle orta atacağım. Jackson Muleka Abdülkerim Bardakçı aldı. Uzaklaştırma var Sanut. Sanut verdi Delali. Delali Alexander Alberto şimdi gidiyor. Alexander Alberto. Alexander Alberto Lucas Torreira aldı. Gedson Fernandes. Delali alamadı. Abi ve ilk yarı bitiyor. Vodafone Park'ta sıfır sıfır bir beraberlik var. İlk yarıda. İkinci yarıya Jackson Muleka başlayacak. Muleka başladı. Top Muleka'da. Muleka pasını verdi Redmond. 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 Redmond daha da top. Redmond. Redmond işte bu be. Kalenin içine geldi ve yine de elli bir, elli ikinci dakikada Redmond golünü attı. İşte bu. Vodafone Park'ta bir sıfır önderliğimiz var. Video da daha üç, üç dakika olmuş. İyi o. Çok uzun sürmeyecek herhalde video. Rachid Ghezzal. Mauro Icardi. Saiz. Delali de şimdi top.
Evet arkadaşlar, şimdi Jackson Muleka harika geçti. Jackson Muleka. Jackson Muleka. Pasını veremedi ya Lucas Torreira. Aksaka. Alexander Alberto. Muslera hata yapar mı? Muslera hata yapmam dedi ben. Yapamadı daha hata. O Lucas Torreira'da kaldı top. Abdülkerim Bardakçı. Muslera hadi bir hata. Muslera'dan hata gelmiyor abi. Şimdi Alexander Alberto. Alexander Alberto işte bu be. Direkten içeriye gol. Alexander Alberto yetmiş dördüncü dakikada. İşte bu iki sıfır. Vodafone Park'ta iki sıfır yeniyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Delali. Delali. Delali gidiyor. Delali. O Dubois aldı. Abi. Masuaku. Alamadı. Hakem artı dört dedi. Sanut. Sanut. Lu- Luis Dubois. Dubois. Ve hakem bitir ve maç bitiyor. Vodafone Park'ta Galatasaray'a karşı iki sıfır galibiyet arıyoruz. Bir gol bizden, bir gol de Redmond'dan geliyor. Ve Fenerbahçe sıfır sıfır, Trabzonspor'da bir bir kalmış. Şimdi Ankara Gücü'ye karşı maçımız var. Deplasmandayız. Ankara'ya gidiyoruz. Ve maç sonucu bir sıfır alıyoruz. Onun golünü de Delali atmış. Şimdi Bayern Münih ikinci maçımız var. Vodafone Park'tayız. Vodafone Park'ta oynayacağız. Türkiye'ye getiriyoruz Bayern Münih'i. Tam kadroyuz. Aynen. Biz Bayern bu formayı giysin. Biz de bu formayı giyelim. Topumuz da bu olsun ve maça başlayalım. Maça Mane başlayacak. Mane başladı. İlk maç üç iki yenmiştik bildiğiniz gibi. Alexander Alberto. Harika gidiyoruz. Harika aldık topu. Alexander Alberto işte bu be. Abi harika bir gol. dördüncü dakikadan bir insan nasıl gol atabilir? Orada Levi Mane çok kötü yaptı ve topu bize verdi resmen. Topu alarak golümüzü attık. Bu maç bir sıfır, toplam skor dört iki. Şimdi Redmond. Redmond gidiyor. Redmond. Redmond. Gedson Fernandes. Aldılar topu be. Şimdi Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Top dışarıda. Bir an gol sandım. Ama değilmiş. Şimdi Alphonso Davies. Sanut. Mane. Mane aldık. Gedson Fernandes.
Abi Allah ya. Gravenberch. Mane. Sane, Sane. Hayır, hayır. Aa, son anda dersin. Topu diktik. Saiz. Jackson Muleka. Leon aldı. Leonka aldı. Po, e, Pavard. Pavard. Jelama kim lan? Jelad. Şimdi Pola, e, lan Pavard. Abi gol yiyeceğiz. Ha, son anda kurtardık takımımızı. Ha, pasımızı verdik. Gedson Fernandes. Onu da verdik. Alamadık, sarı kart yedik. Alberto sarı kart. Aa. Şimdi pasımızı verdik. Oha. Jelama kim lan? Ona, ona da faul. Ona da sarı. Gedson Fernandes. Gravenberch. Delali. Delali alamadık. Hakem artı iki dedi. Ve artı birini artık oynadık. Ve Vodafone Park'ta ilk yarı bitiyor. bir sıfır önderliğimiz var. O da bizim attığımız gol sayesinde. Harika gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi gol krallığındayız. on golde on gol. O maçta on gol diye. Harika bir skorumuz var. Jackson kim lan? Taksim mi lan o? Jackson. <laughs> Taksim. J'ni K, T yap. Taksim. Gravenberch. Alphonso Davies. Mane. Mane. Şimdi o Jelama lan. Jelama kim? O korner. Ersin son anda tokatladı. Bence bak buna verecek, buna buna. O orta açtı. Abi harika gol attı adam. Sane harika attı ama. Ne yalan söyleyeyim. bir bir yaptı durumu. Dakikalar atmış. Sane'nin golüyle maç bir bir oldu. Alexander Alberto. Pasını verdi yine Alberto. Alexander Alberto gidiyor. Dakikalar altmış üç. Alberto aldı. Ee, Jackson aldı. Sanot. Sanot arkaya oynamak istedi. Hayır. Hayır, hayır Sane, Sane hayır. Ne olur. Ne olur gitme. Ne olur bırakma. Ha, top yanalarda. Gol yemekten sonunda kurtu kurtuldu. Kurtulduk. Aynen.
Saiz. Şimdi Jackson Muleka. Pasını ötürdü Alexander Alberto. Alexander Alberto Alphonso Davies'i geçti. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies ve gol! Gol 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 Alexander Alberto yetmiş yedinci dakikada. Vodafone Park'ta iki bir yeniyoruz. Toplam skor beş üç beş üç beş. beş tane gol attık Bayern'e. Lan sakatladı resmen bizi. Şimdi Alexander Alberto. Taksim aldı. Taksim aldı. <laughs> Taksim diyeceğim ben ona. Gravenberch. Mane. Gedson Fernandes. Dakikalar seksen beş. Top sahnede Jelama kim lan? Dedik ve aldık. Sanut. Pasını verdi Delali. Delali verdi Alexander Alberto. Hakem artı üç dedi. Akar mıyız? Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi be, direkten döndü. Hadi be. Ve maç bitiyor. iki bir Vodafone Park'ta kazanıyoruz. Toplam skorda beş üç geçti. Geçtik. Yarı finalde Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde. Yarı finalde Aa, o Chelsea geçmiş. Real Madrid geçmiş. Yarı finalde rakibimiz Milan. Gruplarda oynamıştık Milan yarı finalde. Bu maç iki, bu videoda iki maç daha simüle edip videomuzu bitireceğiz. Gelecek videoda Milan ve Fenerbahçe maçlarımız var kupada. Ondan sonra ise Milan maçı işte öyle. Diğer maçta Atalanta, Real Madrid. Acaba finale kalır mıyız? Bayern, Bayern'i falan eledik biz. Bilemiyorum. Bu arada acaba Alberto'nun kart cezası var mı? Onu merak ediyorum. İnşallah olmaz ya. O yokmuş. on dört gol üç asistle gidiyoruz ligde. Harika gidiyoruz yani. Şimdi Gaziantep'e karşı maçımız var. Bu video çok kısa oldu abi. on iki dakikaya doğru gidiyor. iki bir aldık. Golü kim atmış? Golü de Salih Uçan'la Redmond atmış. Salih Uçan niye kadroda? Salih Uçan Gedson Fernandes'in yerine girmiş. Cenk Tosun burada olmamalı. Muleka var orada koskoca. Şimdiki maçımız Türkiye Kupası'nda yarı final ilk maçı Fenerbahçe'ye karşı Kadıköy'e gidiyoruz. Ve maç skoru iki iki beraberlik. Galatasaray bir sıfır almış. Ona bakalım. iki ikide Alberto penaltını atmış. Muleka atmış. İrfan Can Kahveci ve Alioski. Galatasaray'dan da Icardi atmış. Bu ligde gol krallığında ikinciyiz. on dört gol Muleka. Alberto on dört golle ikinci. Muleka birinci on altı golle. Türkiye Kupası'nda gol krallığında Muleka üçüncü beş golle. Biz yedinciyiz dört golle. üç gol atarsak Ferdi Kadıoğlu'nu geçeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığında Alberto var on bir golle on bir. Rakibimiz kim bizim? Atalanta'dan kimse yok. Real Madrid'den kimse yok. Lan garanti gol kralıyız herhalde. Milan'dan Rebic. Abi garanti gol kralıyız resmen. Diğer takımlar eğlendi ya. Resmen garanti gol kralıyız. Oha. Askralli Jelama. Biz yokuz aynen. En iyi kalecilerde Ersin üçüncü. Maignan birinci. Arkadaşlar gelecek bölümde söylediğim gibi Milan maçını ve Fenerbahçe maçını oynayacağız. on dördüncü bölümde, on beşinci bölümde yine Milan ve Başakşehir maçını oynayacağız. Eğer araya finale kalırsak final maçını da oynarız, oynayacağız. Neyse arkadaşlar, o zaman bu, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Video bu arada on dört dakika olmuş. Niye bu kadar kısa oldu ben de anlamış değilim. Neyse arkadaşlar, ilk bir videomuzda kısa olsun. O zaman arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Promar'dan ve Nihat Pro kanalına da abone olun kesinlikle. Harika videolar çekiyorlar. Hatta Promar'dan Mar'dan kanalında da yani P L S videosu izleyebilirsiniz. Aynen aynısı gibi de Nihat Pro kanalında da FIFA, P E S gibi içerikler bulabilirsiniz. Benim kanalımda da işte P L S, shorts videolar falan e, bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar lan o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.